Türkçe Rock'ın en büyük yardım konseri Van için Rock'ı hatırlıyor musunuz? Hayko Cepkin, Şebnem Ferah, Aylin Aslım, Çilekeş, Demir Demirkan, Duman, Kurban, Ogün Sanlısoy, Redd, Mor ve Ötesi'nin yanında toplam kırk grubun yer aldığı bu konser peki neden yapılmıştı? yirmi üç Ekim iki bin on bir tarihinde Van'da yedi nokta iki şiddetinde bir deprem meydana gelmişti. Bunun üzerine Redd grubundan Güneş Duru Twitter üzerinden depremzedeler için bir konser yapamaz mıyız diye bir çağrıda bulunmuştu. Çok kısa sürede diğer rockçılardan da büyük bir destek toplayan çağrı, Güneş ve Doğan Duru, Siyabent Süvari ve Nadir Duman gibi isimlerin organizasyonuyla bir konsere dönüştü. Bu çağrının hemen bir hafta sonrasında gerçekleşen konserin adı bir saatte bulunmuş, organizasyonu da on dört saatte şekillenmişti. Başta saydığım isimlerin yanında Can Bonomo, Emre Aydın, Haluk Levent, Gripin, Pamela, Özge Fışkın, Moğollar, Model, Mabel Matiz gibi isimlerin de sahne aldığı konserler o gün Almanya'da konser olacağı için sabah on birde Hayko Cepkin'le başlamış, gece yirmi üç sularında da Şebnem Ferah'la sona ermişti. Etkinliğe gelen seyircilerin yanlarında yardım malzemesi de getirebildiği bu etkinlikte grup ve sanatçılar da tamamen gönüllü olarak yer almıştı. Biletler yirmi liradan satışa çıkmış ve on iki bin beş yüz bilet üç gün gibi kısa bir sürede satılmıştı. Sunuculuğunu Okan Bayülgen'in yaptığı ve tüm gün Dream T V'den canlı olarak yayınlanan konserler sırasında da S M S ile bağışlar toplanmıştı. Ayrıca konserden elde edilen gelirle Van'da bir okul inşa edilmesi de planlanmıştı. Bir haftalık organizasyonla tam üç tırlık yardım malzemesinin toplandığı Van için Rock konseri, Türkiye'de yapılmış Live Aid benzeri bir konser olma özelliğini de taşıyordu. Peki siz Van için Rock konserini hatırlıyor musunuz? Bu özel konseri hatırlamasını istediğiniz arkadaşınıza bu videoyu gönderin. Ayrıca yeni videolar için videoyu beğenmeyi, kaydetmeyi, paylaşmayı ve beni takip etmeyi de unutmayın.